Gelsin bütün kurtarıcılar, bütün arkadaşlar gelsin. Ha? Sen nereden çıktın ya? Abi biz kafayı yediğimizden dolayı oldu bu. Araba perte çıktı, ondan gidiyoruz. <laughs> Kafayı sıyırdı. <laughs>
Abi sen fark etmedin mi buranın su dolu olduğunu?
Ha şimdi e, baştan arıyoruz. Ama çok ışık vurduğu <laughs> zaman çıktı.
Beyler aynen biraz ışıkları kapatın, çok geliyor.
Aynen. Biraz, biraz aşağıldın. Evet.
Sen fazla aşağı in hatta.
Ben tutacağım, ben tutacağım abi onu.
Tamam.
Sen şey yapma.
Ha, aşağıda tut. Buyurun.
Heh, geçmiş olsun abi, nasıl oldu?
Teşekkür ederim. Valla e, birden geliyorduk. Suyu fark etmedik. Çok derin bir su varmış. Bir <laughs> Kriz tutuyor. Evet. <laughs> Evet. Polis gelsin.
Çekemem.
<laughs>